Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Kahverengi, yeşil ve turuncu rengi kullanacağım arkadaşlar. Yeşil 320 numara, 309 numara, kahverengi de 144 numara. İplerimin markasının hepsi Altın Başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını şöyle göstereyim. İkişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Hemen bir iki defa milimin ucuna ipimi doladım. Dördüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve sık iğne ile geçiyorum. Trabzanın üzerine milim ucundaki ilmeğimi tuttum. Burada tunus işi oluşturacağız. İlmeklerimi topluyorum. 2, 3, 4, 5, 6. İkişer ikişer bırakıyorum. Bu şekilde tekrar ilmeğimi tuttum. Boşluklara girerek ipimi alarak milimin ucunda ilmeğimi toplayacağım. Bu şekilde. Yine aynı şekilde ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak devam ediyorum. Bu şekilde iki sıra oluşturdum ve burada gevşek bir tane zincir çektim ve bir tane de sıkı zincir çekiyorum. Ve hemen buradaki ilmeğimi şöyle küçük meyve suyu pipetine geçirdim. Ve burada ilk zincirimin içerisine şöyle göstereyim. 1, 2 zincir çekiyorum, tekrar geçtim. Yine aynı yuvaya 1, 2 zincir ve geçirdim. 1, 2 zincir ve geçirdim. 2, 4, 5, 6. Şöyle de hemen tekrar teyit edelim. 2, 4, 6, evet. Ve bir tane zincir çekiyorum ve ilk boşluğa sık iğne ile geçtim. Tekrar ikinci boşluğa sık iğne yapıyorum. Tekrar diğer boşluğa. Bu şekilde dip kısma doğru sık iğne ile gidiyorum arkadaşlar. Bir tane de zincir çektim. Şöyle göstereyim. Tunus işimizi oluşturduk. İki defa doladım. 1, 2, 3. Burada bir hata yaptık ama arkadaşlar neyse devam edelim. Yani birleştirmeyi bırakacaktık aslında. Yanlış oldu. Buradaki şuradakini yapacaktık. Kirpik olmayanı. Ben buraya hemen direkt çiçek gövdesini oluşturdum. Hemen çıkarıp tekrar yapmak istiyorum. Tamamen kusura bakmayın. Bazen video çekerken unutkanlığımız oluyor. Şöyle göstereyim. Çünkü buradakini oluşturacaktım. Ben hemen çiçek gövdesini oluşturdum. Tekrar buradaki yuvaya sık iğne ile geçiyorum. Diğerine geçiyorum. Diğerine. Diğerine. Bir tane zincir çektim. Görmüş olduğunuz gibi. İki defa doladım. Burada tekrar trabzan oluşturdum. Trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum. Yine ilmeklerimi aldım. 2, 3, 4, 5, 6. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar ilk yuvaya batarak ilmeklerimi alıyorum. Bu şekilde tekrar ilmeklerimi bırakıyorum. Ve burada oluşturacağız arkadaşlar. Burada bir tane boş bırakıyorum. Burada gevşek bir şekilde zincir çektim. Bir de sık zincir. Yine aynı şekilde pipetime geçireceğim. Tekrar oradaki ilk zincirimin içerisinden 1, 2 zincir. 1, 2 zincir. 1, 2 zincir.
2, 4, 5, 6 tane ilmeğimi geçiriyorum. Bir tane zincir çektim ilk boşluğa. Sık iğne ile de devam ediyorum. Her boşluğa bir tane sık iğne oluşturuyorum. Bir tane de zincir çektim. Yine iki defa doladım ve trabzan yapıyorum. Tekrar trabzanın üzerine sık iğne ile geçtim. Yine buradaki boş oluşturacağız. Kirpiksiz olanı. 2, 3, 4, 5, 6. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Sonuncu boşluğa da geçiyorum. Yine aynı ikişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Ve burada boş bıraktım arkadaşlar, hızlıca kirpik oluşturuyoruz. İki çiçek arası bıraktığımız çimenin tepesine ilk boşluğa sık iğne ile birleştirdim. Hemen ikinci kirpiği ve üçüncü kirpiği ve diğerine geçiyorum ve sık iğne oluşturuyorum. Her boşluğa birer tane sık iğne ve bir tane zincir çekip iki defa doluyorum. 1, 2, 3, 4. tığ battı yuvasına. Ve bu şekilde kirpikli olanı devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buraya çiçek ekleyeceğimiz için kirpik oluşturmadım. Şimdi hemen çiçeğimi oluşturuyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve burada modelimi, Pipetimi çevirdim, söyleyemedim. Modelimi ters çevirdim ve ilk ilmeğe sık iğneyle sabitliyorum. Bu şekilde. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir diğerine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Diğerine geçiyorum. Diğerine geçiyorum. Bu şekilde ilmeklerimi birbirine birleştirdim. Ve buradaki çimenin tepesine de sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Buradaki, pardon, bugün ne oldu arkadaşlar, sürekli hata yapmaya başladım. Gerçekten biraz sanki dalgın gibiyim. Görmüş olduğunuz gibi buradaki ilmeğimi de unutuyorum. Unutmuşum. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 ve birleştirdim. Evet, şimdi doğru oldu. Tekrar birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim ve doğru tarafı çevirdim. Buradaki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Bir defa doladım. 2, 2 şeklinde trabzan. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 1, 2, 3. En sonda üçer 3, 3 defa milimin ucuna ipimi doladım. Ve bu şekilde trabzanlar oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve trabzanın tepesine sık iğne ile zincirimi birleştirdim. Ve 5 tane de zincir çekiyorum. Dip kısma sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde. Ve hemen diğer zincire geçiyorum. Eğer zincir biraz şey olursa 6 tane çekin arkadaşlar. Marullanma olursa 6 çekin. Ben 6 yaptım şu an. Görmüş olduğunuz gibi daha iyi durdu. Diğer zincire geçiyorum. Bir defa doluyorum. Yine aynı şekilde 2, 2. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, 1, 2, 3 defa doluyorum.
Ve 1, 2, 3, 4, 5 tepesine birleştirdim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve sabitledim. Bu şekilde buradaki zincirleri de oluşturuyoruz arkadaşlar. Hızlıca oluşturdum. Buradaki çimenin tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Çiçeğimi oluşturdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde oluşturduk. Çok da güzel bir model oldu. Her ne kadar biraz aksilik yaşasak da, biraz şaşırıp yanlış yapsam da inşallah anlaşılır bir dilde anlatmışımdır. Tamamen sizlerin kusura bakmanızı söylüyorum. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Gerçekten güzel bir model oldu. Örnek mendilinizin kenarına yapıp elinizde kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. Tabi modelim ütüsüz, her zamanki gibi ütülendiğinde kalıp gibi duracak. Asla da bozulma olmayacaktır. Yapacak olan arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.